Üniversitedeki kızlar başörtü üstüne peruk takıyorlar. Başörtü bir bariz bir şekilde belli oluyor. Bu haram mıdır?
Peruk eğer insan kılından yapılmaysa haramdır. Allah lanet ediyor, Resulullah lanet ediyor peruk takanlara.
Sentetik olanlar hocam.
Ama sentetik olursa o ya ha kafasına kalktı, naylon muşamba taktı.
Hı.
Ee, insan kılı olmayınca o, o lanet hadisinden çıkıyor. Bu sefer ne kalıyor devrede? Ee, cezbedici mi, güzelleştirici mi, yoksa hiçbir vasıf vermeyen bir şey mi? O başka bir konu, boyut. Peruk takmanın haramiyeti neyle alakalıdır? Velev ki başörtünün içine de taksa, insan kılıysa haramdır.
Evet.
İnsan kılı değilse haram değildir. Bu bu. Ama sen peruğu takıyorsun da dışarıda bakan seni güzel görüyor. Cazibeli bir haldesin yani sen normal başı açık bir kadın şeklinde görüyor. O zaman haramlık başka taraftan gelir.
Evet.
Niye? Dikkat çekme yani insanları e, cezbetme bakışları.
Cazibe meselesi.
Cezbetme noktasından haramiyet gelir.